Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz köpeklerime yaklaşık birkaç gündür gıda takviyesi yapıyorum. Ya bu mamalar var eczaneden. Onlardan aldım. Ve süt, biraz da yal, bir de diğer köpek mamasını karıştırıp veriyorum. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, yavrularımız bayağı bir kendini topladılar. Arkadaşlar Kara da burada. Arkadaşlar Kara gerçekten çok güzel bir kangal. Kafa yapısı bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Kafasının üstü düz, ağzı hafif uzun. Bakın tepesi yuvarlak. Yani tam bir babasına benziyor arkadaşlar Pusat'a. Kafa şekli ve şeması. Yani kendisi çok güzel. Galiba atalarında yani karalık varmış. Ama bunun rengi biraz açılıyor arkadaşlar. Böyle bileklerinden kara kırçıla dönmüş. Arkadaşlar şimdi biraz gıda takviyesi yaptığım için <laughs> yedikleri zaman biliyorsunuz yavru köpekler biraz yedikten sonra üşümeye başlarlar. Altlarına yün koydum. Zaten bugün dışarıda da hava bayağı bir güneşli. Biraz hava biraz daha açtığı zaman şey yapacağım. Köpeklerimi dışarı alacağım. Arkadaşlar şunlar da dişi yavrularımız. Dişi yavrularımız 3 tane varlar arkadaşlar. 3 yavrumuzu sahiplendireceğim. Eğer sahiplenmek isteyen varsa Duman'ın ve Karabaş'ın kızları arkadaşlar bunlar. Biri de şu. Bir diğeri de şu arkadaki kulaklı olan. Onları sahiplendireceğim. Eğer sahiplenmek isteyen arkadaşlar varsa gelip alabilirler. Gerçekten çok kaliteli yavrular. Zaten bir tanesini şunu kendime eğleyeceğim. İki tanesi var arkadaşlar. İki tanesini de isteyen kardeşlerimiz, abilerimiz olursa buyursun gelsinler. Hediye edelim. Ve arkadaşlar ben size Kara'nın kafa yapısını net bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar kafasını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yan profilden tam bir kangalın vasıflarını taşıyor arkadaşlar. Ayaklarından zaten anlıyorsunuz renginin kara kırçıla döneceğini. Çok güzel bir yavru. Yani keşke biraz babalık hakkı yerine fazla olsaydı bir tane de bu cinsin dişisini alabilseydim. Daha güzel olacaktı. Şimdi bunu biliyorsunuz benim Zeyna var içeride. Bir diğer adı Max olan dişi köpeğim. O da Pusat'ın kızı. Bu da Pusat'ın oğlu arkadaşlar. Anneden farklılar. Ben onları ileride ikisini damızlık bırakmak istiyorum. Zaten yapı olarak da görüyorsunuz arkadaşlar. Birbirine çok yakışırlar. Zaten muhtemelen bu da yani rengi biraz daha açılacak. Daha bir güzel olacak.
Sağ olsun Sofya da buna da bakıyor arkadaşlar. Ve bu ek takviye olarak da yiyor zaten. Öbürlerinden çok iyi yiyor. Şu anda kilosu milosu bayağı bir yerinde. İnşallah daha iyi olacak. Şöyle bırakayım. Git bakayım kardeşlerinin yanına. Aferin. Aferin sana Zindan. Arkadaşlar ben bunun ismini Aren koymuştum. Bir tane takipçi, sevdiğimiz bir abimiz Zindan olmasını istedi. Ben de tekrardan ismini değiştirdim. Zindan yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ben size Duman'ın oğlunu göstermek istiyorum. Biliyorsunuz onlar biraz fazla olduğu için çok fazla gelişim göstermediler. İşte yeni ek takviyeden sonra böyle gelişmeye başladılar. Bu da Duman'ın oğlu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Zaten çobanın doğadaki sesi Baki abimizin bozonun aynısı. Genelde Duman'ın yavruları bu tip oluyor. Ve bir de şu tip oluyor. Ha, bu da beyaz olan tipinden. Ben buna ilk doğduğu zaman Karabaş'ın oğlu sanıyordum. Ama arkadaşlar bu da Karabaş'ın oğlu değil. Bu tam Duman'ın oğlu. Bu da tam Duman'ın zaten vasıflarını taşıyor. Öbür bir tane kara dişiler var. Onlar Karabaş'ın yavruları. Çünkü namızlarından da belli. Çünkü Karabaş çift namızlıydı biliyorsunuz. Duman tek namızlı. Bu Duman'ın yavrusu. Ve bütün Duman'ın vasıflarını da taşıyor. Kafa yapısı olsun şeyi olsun görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ne kadar güzel bir kafa yapısına sahip. Bunu zaten kendim besleyeceğim arkadaşlar. Bununla öbürünü, Duman'ın yavrusunu, diğer yavrusunu tabii ki. İkisini beraber besleyeceğim. Geriye kalan iki erkek. İki erkekle bir dişimizi bir abimize sahiplendireceğiz. O da zaten annesiyle birlikte götürecek. Onunki de şurada arkadaşlar. Kulakları kesik şu. Şu arkadaşlar. Ve şu gerideki. Birkaç gün sonra zaten yaklaşık böyle bir hafta 10 gün sonra yavruları teslim etmeye başlayacağız. Ondan sonra bize kalan yavrularımızı da yavru bölümünü alıp orada kuvvetli bir şekilde besleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidelim biraz bakalım diğer köpeklerimiz ne yapıyor. Ben biraz da Şerkan'ın kafa yapısı ve şekil şeması olarak size biraz bilgi aktaracağım. Bakın arkadaşlar, kafasının üstü yuvarlak ve şu göz ucuyla burun ucu çizgisini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuradan, bak şöyle, şöyle burun ucuna doğru. Tam gözü burun ucu noktasına doğru bir çizgi düşünün arkadaşlar. Yani bu da kangalın en güzel özelliklerinden bir tanesi. Kafasının üstü düz, alın kısmı biraz daha yuvarlak.
Hani bu tam bir kusursuz bir kangal arkadaşlar. Gerçekten soyunun da en iyisi diyebiliriz. Kesinlikle de öyle zaten. Ve zaten soyundan da çok fazla bir cinsi de kalmadı. Yani inşallah ben kuvvetli bakıyorum arkadaşlar. Bu aralar biraz daha kendini topladı. Yemesi de iyice iyi. Yani çok güzel bir şekilde yiyor şimdi. İnşallah en yakın zamanda kendini tamamen toplayacak. Ve dişilerimizden Ayka dişimiz kızana geldiği zaman hemen bununla eşlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü artık daha bundan yavru almamız lazım. Zaten ayakları da bayağı bir güçlendi. Yani bu aralar kendisi bayağı bir toplamış durumda. Oğlum. Şerkan. Küçük küçük. Aslan oğlum benim. Zaten şu anda Şerkan'a yemek ağırlıklı besinler veriyorum. Ve tavuk etli falan böyle yemek artıklarını falan gidip bir tanıdığımızın oradan alıyoruz. Köpeklerimize zaten bu aralar yalla şöyle yaptığım arpa unundan yal ve şöyle yemek ve et karışımı veriyorum. Bazen de kırmızı et ağırlıklı şeyler yediriyorum arkadaşlar. Çünkü kış soğuk olduğu için köpeklerin kuvvetli beslenmesi lazım. Ayka. Şapu. Yediniz mi yemeğinizi? Prenses. Ha? Yedin mi? Aferin. Ama sen bak yememişsin, sonra bunu dökeceksin. Ondan sonra seninle bozuşacağız. Ye yemeğini. Bakın arkadaşlar. Maria o kadar fena ki yani şu yemeğini sürekli böyle dökmeyi beceriyor yani. Sürekli yaptığı şey. Sık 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 sık. Kızım. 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 Kızım benim. Dur. Dur bakayım. Çiftlikte durumumuz öyle arkadaşlar. Yakın bir zamanda zaten Mart ayında gideceğiz. Buradan kurtuluyoruz. Mart'ta da bir şey kalmadı. İnşallah köpeklerimiz orada daha iyi olacak. Gel oğlum. Bunu da ye. Sofya yememiş yemeğini arkadaşlar. Sofya sürekli Tükettiği için yemekleri önünde hiç eksik etmiyorum yemeğini. O yüzden şimdi Şerkan'a verdim yine. Şerkan yesin. Çapu. Arkadaşlar, çaparı da görüyorsunuz. Kedi düşmanı tam bir. Bizim kedilerimize alışmayan tek köpeğimiz. Öbürleri hepsi kedilere alışkınlar. Yani daha doğrusu bizim kedilerimize <laughs> alışkınlar. Maria hariç tabii ki, Maria ve Prenses. Onlar pek sevemediler. Ama diğer köpeklerimiz genelde Maria'ya, kedilerimize çok fazla şey yapmıyorlar. Şerkan. Aslan, aslan oğlum benim, aslan oğlum, aslan oğlum, aslan oğlum. Aslanım benim. Arkadaşlar ya, böyle bir değer, böyle bir güzellik. Yani gerçekten her şeyiyle harika bir köpek. Yani çok uğraşıyorum arkadaşlar, inşallah bir tane yavrusunu almak nasip olur. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da böylece sonuna geldik. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın.